Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün arkadaşım Yusuf'la birlikte PES oynayacağız. Başlayalım.
Arkadaşlar benim de kanalıma abone olmayı unutmayın. Açıklamaya koyacağız benim kanalımın ismini de.
Arkadaşlar bu kanala abone olun. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Arkadaşlar büyük ihtimal Berat'ı ezeceğim yani.
Evet arkadaşlar başladık. İlk önce forma seçiyoruz ve benim
Ben Beşiktaş alayım, sen Galatasaray al. Forma al. Veya direkt şey al sen. Ben Barcelona alayım sen. Hadi Berat seç ya.
seçiyorum, tamam. Ah. Seçtim.
Bak Astro 3.
Tamam.
Benzema, Dybala, Sergi, Busquets.
Arkadaşlar bok gibi takım geldi.
Arkadaşlar şimdi
İzle izle izle. İzle. Neymar, Sergio Ramos, Toni Kroos.
Berat Ramos hangi takımda oynuyor şu an? <laughs> Bilmiyor ya.
Paris.
Ay.
Paris oynuyor.
Ronaldo şu an hangi takımda oynuyor?
Onu unuttum.
<laughs>
Ama Suudi Arabistan'da oynuyor.
Arkadaşlar futbol bilgisi %0.
Ya yalan söylüyor.
Ben şimdi bunun bir Neymar'ını alayım arkadaşlar.
Babayı alır.
Neymar'ını alayım da sen gör.
Alırsın.
Berat biraz hızlı ol. Zamanım yok. 20 dakikam var, biraz hızlı ol.
Alırsın.
Ha?
Alırsın.
Alır o da.
Arkadaşlar ben bunu çok iyi tanıdığım için neyi alıp alamayacağımı çok iyi biliyorum.
Ben yanlışlıkla koruma oyuncusunu şey yaptım.
Bye bye.
Lan yanlışlıkla koruma oyuncusunu istenmeyen türü yaptım ya.
Bye bye. Taki tiki. Ha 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 ha.
Bak arkadaşlar aldığım oyuncu bilmesi imkansız.
Ya bir git. Be git. Be git. İzle şimdi nasıl biliyorum.
Emin misin?
Evet. Hadi al bir şey.
Ben onun kimi alacağını biliyorum. Nerede lan o? Ha tamam.
Tamam.
Seçtim.
Kol gitti lan yine.
Arkadaşlar seçtim.
İstenmeyen Türk. Ne alaka lan?
Ki pembe gitti.
Kim ben, hangi takımda Berat?
Ki pembe, ki pembe, ki pembe. Ki Paris'te.
Yo değil ki.
Paris'te.
Real Madrid'de.
Real Madrid'de.
Hadi Berat.
Neyi alsam Enayi Yusuf'tan. Bunu alsam Enayi Yusuf'tan.
Arkadaşlar şu Berat bir tane güzel futbolcusu var mı? 3 tur full onu koruyor. Onun yüzden büyük ihtimal yine Neymar'ı koruyacağını %100 eminim. Bak %100 eminim. Onun yüzünden eminim yani alacağını. Yine %100 Neymar'ı korudu. Bunu biliyorum bak. %100 eminim bak. %100. Bak %100.
Ben de %100 eminim.
Ne dedim bak %100 Neymar'ı koruyor bak %100. Pjanic bana geldi bu arada. Allah çarpsın.
Tamam.
İstenmeyen türe gidip salak gibi şey yapıyor. Hiç bakmadan yapıyor böyle. Bende de ne kos var lan. Değil mi?
Ve maç başlıyor.
<laughs> O sakin ol Berat. Sallanmasın, onu yapma da sallanmasın.
Tamam. Bekleyin arkadaşlar, kamerayı düzelteceğim. Tamam.
Daha kötü yaptın oğlum, şunu düzelt.
Ya ne daha kötüsü sanki.
Kanka şu kamerayı düzelt, daha kötü yaptın.
Ama bu sefer de bana daha kötü oldu. <laughs> Ha iyi, tamam hadi başla.
Hayır hayır iyi. Evet arkadaşlar, Barcelona benim.
Arkadaşlar Juventus benim.
Turuncular Berat, maviler benim. Büyük ihtimal yeneceğim. Rashford'u çok severim ben. İdol gibi görürüm kendisine. Ve çok iyi oynuyor. Berat'ı da bugün saplayacağını %100 eminim. Benzema nasıl dönemez?
Isco verdi Eden Hazard'a.
Berat aynı İngiliz hakemler İngiliz şeyler gibisin lan.
Eden Hazard. Gavi. Neymar. Verdi kaleye. Vurdu kaleye.
Berat oynamayı öğren Berat.
Gel kafa topuna. Ver pası. Açtık. Tak tak. Tak. Foul.
Hiçbir şey yok.
Bokum yok.
Hiçbir ya nasıl var ya?
İzle. İzle izle izle. İzle. Ne biçim saplı. Oy sıçtım ağzına.
Arkadaşlar daha kale barajı bile geçemeyecek. Ya dedim işte daha barajı geçemiyor la.
Çok vurdum ya. Çok vurdum. Ya keşke ufak bassaydım var ya, kesin atmıştım.
Var ya ufak bassam goldü la.
Aynen.
Ufacıcık bassam goldü la.
Ya kes sesini ya. Aynen kardeşim aynen. Aynen. Rashford. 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 Marcus Rashford. İdolümdür kendisi. Çok severim.
Rashford. <laughs>
İşte arkadaşlar futbol bilgisi olmadığı için yani <laughs> futbol bilgisi sıfır kendisi 1.40 boylarında biri yani. Nasıl bilebilir ki futbolu?
Tüh be! Sıçtık.
Kendisi basketbolcu ama PES oynuyor yani. İlk defa bir araba sürmüş.
Ya.
Olay!
Oo.
Vuruşa gel. Biraz daha küçük bak Berat. Videona güzel şeyler çıkartıyorum yani.
Tamam.
Bir kopartırsın hiçbir şey.
Tamam. Halledeceğim ben.
Aa, bu arada arkadaşlar Berat'a bir saplayayım da görsün. Şimdi arkadaşlar ben Berat'a az önce bilerek gol atmıyordum. Biraz böyle videosu heyecanlı gitsin diye. Ama şimdi artık o golü atalım bence. Değil mi? Bitiricilik iyi olsaydı atacaktım da bilerek atmıyorum. Böyle videosu heyecanlı olsun böyle.
Vay be.
Fark atmayayım yani. Arkadaşlar eğer Berat'la PES Ligi yapmamızı istiyorsanız bu videoya like atın, yorum yapın. Eğer güzel bir izlenme alırsa PES Ligi yaparız Berat'la.
Evet arkadaşlar kariyer de kurarız. Kurarız. FIFA'da kariyer kurarız arkadaşlar.
FIFA 23 de var. Berat Güler diye bir kariyer kurarız. Ama ilk önce videonun çok izlenmesi lazım. İyi like alması lazım. Güzel güzel videolar gelecek. Benim de kanalıma abone olmayı unutmayın yani.
Arkadaşlar açıklamadaki linke de abone olmayı unutmayın.
Rashford! Ya kardeşim.
Aldı kim pembe? Senden aldığım kim pembe? Ki pembe.
Arkadaşlar Berat şey peltek de. Ondan biraz şey yapmayın.
<laughs> Peltem.
Kendisi peltek.
Sensin lan peltek.
Kendisi eti pufa eti pup diyor.
Eti puf.
Velet kendisi ya. Ne yapar? Var arkadaşlar ben 14 yaşındayım. Berat da 12 yaşında. Benzema'dan koşu var. Benzema! Benzema! Ne yaptın?
Benzalandı Benzema.
Coutinho. Coutinho dedim arkadaşlar. Coutinho.
Şimdi Benzema gördü aradan. Morata! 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 Bilerek atmadı golü. Bilerek atmadı ama bak bilerek.
Evet arkadaşlar, Kavas'la başladık.
Kimde?
Kimpembe, Kimpembe. Geçemedik be. Olmadı be, olmadı. Giden gideni sormadı.
Arkadaşlar Berat bu arada şarkı çıkartacak. Değil mi Berat?
Evet arkadaşlar, Ali Cabbar'ınkini söyledi.
Ali Cabbar'ın şarkısını çıkaracak.
Çok güzel.
Ali Cabbar sevdiğin kız başkası.
Din kız başkasına varmış. Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Atamayacağına %100 eminim.
Sevdiğin kız başkasına varmış.
Ayaksız arkadaşlar, ayaksız.
Dayanabilirsen dayan Ali Cabbar.
Berat sen bir daha söyleme.
Ben bir de hayallerim bindik bir gemiye. Kaptansa ben yine dalmışım o eski günlere. Söylene söylene.
Arkadaşlar goldü de Berat şey yaptı.
Aynen aynen.
Aynen aynen. Baba Zivre'de.
Aynen aynen.
Gol gol. Gol lan.
Bokunu gol.
Oğlum videoda 12 dakika oldu lan.
Sallama lan tripodu.
Oğlum video çok uzun olacak ve kimse izlemeyecek bence.
Telefon düşecek. Arkadaşlar kimin kazanacaklarını yoruma yazın. Kazanan doğru yazana yorumlarına kalp atacak.
Ne dedi? Ali Cabbar.
Ali Cabbar, Ali Cabbar, Cabbar.
Niye öyle vurdu?
Uzaktan vurduğun için kaldıramadı. Kaldıramadı be. Arkadaşlar free kick oldu.
Berat kendisi 52 metreden golü vardır. Ama yani rüyasında.
Güzel gitti lan.
Aha güzel gitti. Coutinho. Pardon Rashford işte. Bize de arada sırada Berat'ın mallığı tutuyor.
Tiki taka tiki taka.
Ay. Berat ayaksızı.
Arkadaşlar foul yaptı, penaltı.
Aha penaltı.
Oo!
Ayaksız işte.
Abi benim kadar haksız olamaz.
Evet ikinci yarıya geçiyoruz. İkinci yarı başladı.
İkinci yarı başladı arkadaşlar.
Berat'a 4 gol atacağım. İkinci yarıda.
Ha! Ha!
Gole gel.
Ne?
Gole gel. Allah'ım gole gel. Gole gel. Buraya büyük ihtimal Ali Cabbar'ın şarkısını koyacağız.
Ali Cabbar, Ali Cabbar.
Kes.
Evet arkadaşlar, attı bir golü. Kesin o kazanacak. Ah, kafamı da vurdum. Kafam zonkluyor. O kadar da olmaz lan. Atak üstüne atak. Olabilirmiş galiba. Açtım.
Saplayacağım Berat'a. Atamayacağım Berat. Zorlama kanki. Video bu arada çok uzadı ya.
Uzasın, sıkıntı yok, kırparız bir yerlere. Ali Cabbar, Ali Cabbar, Ali Cabbar, Ali Cabbar, Ali. Ne? Foto!
<laughs> Ne dedim?
Küfür edecektim.
Ay! Direğe gel direğe. Uf be. Oğlum ne güzel direkti lan.
Crossbar yapsa kaldı.
Aa!
Arkadaşlar o ne biçim direkti. Gidiyor Toni Kroos. Yürüyor Toni Kroos. Toni Kroos pas verdi Toni Kroos. Toni Kroos.
Arkadaşlar 65. dakikada videoyu bitirmemiz lazım. Benim acil bir işim var. Ondan dolayı videoyu 65. dakikada bitireceğiz derken arkadaşlar saplamanın mucidi
Ya olmaz be. Abu Bakar.
kes lan top. Az önceki direkt nasıldı yalnız?
Büyüktü.
Mük mük. Arkadaşlar Berat o sabahtan beri diyor ki bilerek gol ye, bilerek gol ye. Ben de diyorum hayır diyorum.
Ya yalan söyleme.
Video böyle biraz kendini havalı yapmaya çalışıyor ama yok öyle bir şey.
Yalan söyleme.
Yok öyle bir şey. Arkadaşlar Berat'la ilk defa video çekiyoruz.
Arkadaşlar bu arada
Çektiğimiz için Berat biraz boş yapıyor.
YouTube'a ilk videomuz. Kanalımıza lütfen abone olun.
Olmaz ki ya.
Ben ne dedim?
3-0.
İkinci yarı 4 tane gol atacağım dedim bak.
3-0 ne ya?
Eğer 65. dakikaya kadar bir gol daha atarsam iyi olur ama eğer zamanım olmadığı için şey yapamıyorum.
Aa, ne 65'i ya? Bitirirsin 80'de.
Hayır oğlum olmaz.
Hızlı gidiyor zaten.
Daha mı çok gol istiyorsun?
Yo belki.
Kendisi daha çok gol istiyor.
Belki döndüreceğim. Aa, döndürürsem herkes şey diyecek.
Ne diyecek?
Bilerek gol yedi diyecek. Döndürürsem.
Arkadaşlar ben öyle bir şey yapmam şimdi. Berat yap.
Ben de döndüremem zaten.
Yani onun yüzden boş yapmaya gerek yok.
Ulan bir gol atayım bari, bu kadar da şey olmaz ki ya. Amini amini amini.
Pet.
Pata pita pata pita pata pita pata pita.
Patatas.
Domates.
Ya.
Cancık İsmail, Cancık İsmail.
Arkadaşlar Berat'ın ilk videosu olduğu için heyecandan biraz <laughs> değişik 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 şeyler söylüyor.
Ya. Ho! Oyunu bırak.
İlk defa yaptığı için işte heyecanlanıyor.
Onu da atama.
Niye? Arkadaşlar videoyu burada bitirmek zorundayız. Benim acil işim var.
Arkadaşlar Yusuf'a bir alkış kazandı. Aferin Yusuf.
Videomuz bu kadar. Görüşürüz.
Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki linkteki kanalda abone olun arkadaşlar. Bay bay.
Olmayın.